Herkese merhabalar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Herkes ekranlar karşısında Bay Yanlış'ın yeni bölümünü izliyor. Bugün çok önemli bir bölümümüz var ve tabii bugün hem de reytinglerimiz çok önemli. Bakalım nasıl reyting toplayacağız? Çünkü bugün yayın hayatına başlayan T V sekizin yeni sezon dizisi Kırmızı Oda dizisi de başlıyor. onuncu bölüm itibariyle Bay Yanlış kadrosuna yepyeni bir oyuncu da dahil oluyor. Bakalım bundan sonra dizide işler nasıl değişecek? Bildiğiniz üzere başrol oyuncumuz Can Yaman'ın hayranları bir hayli çok ve tabii ki hayranlarının birçoğu ise yurt dışından. Oyuncuyu sık sık sette ziyaret ediyorlar, birçok hediyeler getiriyorlar ve tabii ki Can Yaman da severek onlarla fotoğraflar çektiriyor ve hediyelerini severek kabul ediyor. Bugün de öyle günlerden biriydi ve Can Yaman'ı sette birçok fanları ziyaret etti ve birçok hediyeler getirdiler, fotoğraflar çektirdiler. Biz de o görüntüleri sizler için kanalımızda yayınlıyoruz. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Herkesi ekran karşısına davet ediyoruz. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek.